Kazaların maliyeti.
Every day of our lives is potentially the day when we're involved in a serious accident.
Hayatımızın her gününde potansiyel olarak ciddi bir kazaya karışabiliriz.
A few of us can't even make it out of the bedroom.
Bazılarımız yatak odalarından bile çıkamaz. Bazılarımızsa merdivenden inmeyi başaramaz.
Others don't make it down the stairs in one piece. A lot of us manage to cut or burn ourselves in the kitchen.
Birçoğumuz mutfakta bir yerimizi keser ya da yakarız.
And when it comes to do-it-yourself accidents, it seems there's no stopping us.
Kendi kendimize kaza üretmekte çok başarılıyız.
Even if we manage to avoid an accident at home, there's plenty more ways we can kill and injure ourselves and others on the roads.
Evde bir şekilde yaralanmaktan kurtulsak bile yolda giderken yaralanma ya da başkalarını yaralamak ya da öldürmek için birçok yol var. Maalesef bu kazazedelerin çoğu da çocuk olur.
Sadly, many of these will be children.
Peki kaçımız son zamanlarda bir kazayı ucuz atlattı?
And how many of us had a near miss recently? Think. Slow down.
Düşünün, yavaşlayın. İşe gittiğimizde daha emniyetli miyiz?
And when we get to work, are we any safer? Well, statistically we are, but still far too many of us lose eyes or limbs, fall from height,
İstatistiki olarak evet. Ancak yine de birçoğumuz gözünü ya da parmağını kaybediyor. Yüksekten düşüyor. Hareket etmekte olan bir araç yüzünden yaralanıyor.
get hit by moving vehicles, or do stupid things which cost us dearly for the rest of our lives.
Ya da tüm hayatımızı etkileyecek aptalca şeyler yapıyoruz. Peki neden çalışırken kendimizi öldürecek ya da ciddi bir yaralanmaya yol açabilecek bir riske alıyoruz?
But why do we risk being killed or severely injured by an accident at work?
Çünkü acele ederek ya da plansız çalışarak kötü kararlar veriyoruz ve böylece şansımıza güveniyoruz.
It's because we make bad decisions, often through rushing or lack of planning, and rely to a large extent on luck. Every fatality starts with an unsafe act, and according to statistics, 1 in 2 million unsafe acts will result in a death.
Her ölümlü kaza bir emniyetsiz hareketle başlar. Ve istatistiklere göre 2 milyon emniyetsiz hareketten biri ölümle sonuçlanır.
However, on average, there will be approximately 240,000 near misses, 20,000 minor injuries, and 400 reportable serious injuries, leading up to a death.
Ve ortalama olarak 240 bin ucuz atlatılan kaza, 20 bin hafif yaralanma ve 400 ciddi yaralanma ölümcül bir kazaya götürür.
On the other hand, you can be killed on your first day at work because no one can predict the outcome of an accident.
Öte yandan işteki ilk gününüzde ölebilirsiniz. Çünkü hiç kimse bir kazanın nasıl sonuçlanacağını önceden bilemez.
Unsafe behavior is a form of gambling. On many occasions we win, but when we lose, we can lose big time.
Emniyetsiz hareket bir tür kumardır. Birçok kere kazanırız ancak bir kaybettiğimizde her şeyi de kaybedebiliriz.
We can lose everything.
Size benim hayatım üzerinde büyük etkisi olan bir kazayı anlatmak istiyorum.
I want to tell you about an accident that had a big impact on my life. In my hometown, a scaffolder called Joe was working on a construction site about 10 meters from the ground when his mobile phone rang.
Benim kasabamda Joe adında bir iskele ustası vardı. Joe yerden 10 metre yükseklikteyken cep telefonu çaldı. Ve yapmakta olduğu işi bırakarak cevap verdi.
So he stopped what he was doing to answer it.
Hello, love, what's up?
Now this in itself is an unsafe act when working on scaffolding.
Bu yaptığı şey başlı başına emniyetsiz hareketti. Hele de iskelede çalışıyorsan.
But as he was loosening the fittings on a guardrail and hadn't yet clipped on his harness, it wasn't the safest place to be taking a call.
Hele daha yeni korkulukları kurarken korkuluğu sabitlememişsen ve emniyet kemerinde bağlı değilse burası kesinlikle emniyetli bir yer değildi.
The head gasket? Oh, you're kidding me.
Bu Joe'nun ilk yanlış kararıydı.
That was Joe's first bad decision.
Cep telefonunu dolabında bırakabilir ve mesajlarını arada dinleyebilirdi.
He could have left his phone in his locker or switched it off and looked at his messages during his break.
Ama yapmadı.
But he didn't.
Well, what's it going to cost?
Önemli bir emniyet kuralını göz ardı etmeyi tercih etti.
He chose to ignore an important safety rule that he had only been reminded about by his supervisor that very morning.
Ve bu kural daha o sabah amiri tarafından hatırlatılmıştı.
Mobile phones. Do not answer your mobile phone while on the scaffold. Move to a safe place of work so you can answer the phone.
How much?
Well, it wasn't good news on the phone, but it wasn't urgent either.
Cep telefonlarına gelince, iskele üzerindeyken cep telefonunu cevaplamayın.
And as he became more agitated, Joe inched nearer to the guardrail, which he had already loosened at one end.
Emniyetli bir yere gidince. Telefondaki iyi bir haber değildi. Ancak acil de değildi. Ve Joe heyecanlandıkça korkuluğa daha da
Get another quote.
But suddenly he saw his supervisor across the site, ended the call and got on with his work.
yaklaştı. Kendi gevşettiği korkuluğa. Ansızın aşağıda amirini gördü, konuşmayı bitirdi,
Hang on, I have to call you back later.
His unsafe act was just one of 2 million unsafe acts where nothing else happened.
işine geri döndü. Bu emniyetsiz hareketi sonunda hiçbir şey olmayan 2 milyon emniyetsiz hareketten biriydi. Keşke bu doğru olsaydı.
If only that was true.
Joe'nun şansına ya da sonradan öğrendiğimiz kadarıyla şanssızlığına amiri geri çağrıldı ve Joe da telefonla konuşmaya devam etti.
Fortunately for Joe, or unfortunately as it turned out, his supervisor was called back at the last moment, so Joe carried on talking on his mobile.
Okay, but I shouldn't be on the mobile up here.
Joe konuşurken arkadaşı Darren geldi.
What actually happened next was that Joe's mate Darren came along the scaffold and had to squeeze past him.
Darren iskelenin kenarına yaklaşarak korkuluğa dayanmak istedi.
Darren went to lean on the guardrail, but Joe suddenly remembered that he had loosened it.
Joe ansızın bağlantıyı gevşetmiş olduğunu hatırladı.
It's undone. You had a toolbox talk.
Darren'ın bu olayı near miss olarak raporlaması gerekirdi ama iyi arkadaştılar ve daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Darren gave Joe a bit of a ticking off and should have reported the incident as a near miss. But they were good mates, and it had never happened before. It was just one of 240,000 near misses that remained just that.
Bu yalnızca 240 bin near miss'ten biriydi.
Near misses. The type we've all had at some time in our lives. Except it didn't quite happen that way.
Ancak olay tam da öyle olmadı.
Darren and Joe were good friends.
Darren ve Joe yıllardır birlikte çalışan iki iyi arkadaştı.
They'd worked together for years. But familiarity can breed complacency.
Ancak birbirini iyi tanıma bazen kayıtsızlığı da beraberinde getirir.
You're right. Sorry, mate.
Neyse ki Joe'nun hızlı aksiyonu Darren'ın aşağıya düşmesini önledi.
Luckily, Joe's quick reaction saved Darren from falling off the scaffold when the guardrail gave way. It held enough at one end for Joe to haul Darren back, but at the cost of a painful landing on his knee.
Korkuluk bir taraftan bağlıydı. Bu olayın maliyeti Darren'ın acıyan dizi oldu.
Darren, I'm sorry.
Küçük bir olaydı.
It was a minor injury, one of 20,000 minor injuries that never become anything else.
20.000 hafif yaralanmadan biri.
A bit of first aid, a bit of sticking plaster, and a relieved friend who realizes that it was his fault, but is too embarrassed to report himself to his supervisor.
Basit bir ilk yardım, bir plaster tamam. Ve tabii kendi hatasının büyük zarar vermemesi nedeniyle rahatlayan ancak amirine olayı rapor edemeyecek kadar da utanan bir arkadaş.
I'm so sorry, mate. I've never done anything like that before. You know that. So
But Joe didn't get away with it.
Ancak Joe bundan kurtulamadı.
His supervisor heard about the incident and conducted an inquiry.
Amiri olayı duydu ve bir soruşturma başlattı.
Joe was reprimanded by his supervisor and given a warning that his unsafe act would be held on record and any further breaches of safety would not be tolerated.
Joe amirinden ihtar ve yazılı uyarı aldı. Bu uyarı dosyasına eklendi ve bir kere daha bir emniyet kuralını çiğnemesi halinde göz yumulmayacağı söylendi.
Well, it will be recorded and it will last on your record for 6 months. Darren, I understand
Evde 3 çocuk ve gelmekte olan bir bebek vardı.
With 3 children and a new baby to support, Joe could not afford to lose his job.
Joe işini kaybedemezdi.
scaffolding long enough
Ancak bütün bunlara rağmen kazanın maliyeti çok düşüktü.
But apart from a minor injury to Darren and a warning as to his future behavior,
go.
on the scaffold.
I'm sorry.
Daha doğrusu olacaktı.
the cost of the accident was very small. At least it would have been if that was the whole story.
Eğer bütün hikaye bu olsaydı.
What actually happened that day is this.
Aslında o gün olaylar şöyle gelişti.
Joe did answer a phone call whilst he was in the act of loosening the guardrail fittings.
Joe telefona cevap verdi.
Hello, love. What's up?
He almost ended the call when he saw his supervisor.
Amirini gördüğünde az kalsın konuşmayı bitirecekti.
Mobile up here.
And Darren was pushing him to get a move on.
Ve Darren gerçekten oradan geçti, saatini gösterdi.
But nothing happened to Darren.
Ancak Darren'a bir şey olmadı.
In almost all serious accidents, 85% of them could have been prevented by the person who had the injury.
Ciddi kazaların neredeyse %85'i aslında kazada yaralanan kişi tarafından önlenebilir.
Car 6 months.
But Joe failed to see the hazard caused by loosening the guardrail while not clipped on.
Ancak Joe korkuluk bağlantısını gevşetmek nedeniyle ortaya çıkan tehlikeyi görmedi. Bir kaza halinde kimin zarar göreceğinin farkında değildi.
He didn't realize who might be in danger of an accident. He didn't think about the risk of answering his phone while in an unsafe position.
Emniyetsiz bir durumdayken telefonunu cevaplamanın yarattığı riski fark edemedi. Dolayısıyla olayı önleyebilecek bir şey yoktu.
And so nothing to prevent what happened next.
Just see if you can knock him down.
Joe broke both his legs, fractured his pelvis, and suffered a serious spinal injury.
Joe her iki bacağını da kırdı. Kalçasında çatlak vardı ve ciddi bir omurilik zedelenmesi yaşadı.
But after months in hospital, the doctors managed to put him back together again.
Ancak aylar süren bir tedaviden sonra doktorlar onu iyileştirmeyi başardılar.
He survived an horrific fall, but paid a terrible price.
Dehşet verici bir düşmeden sağ çıktı. Ancak çok ağır bir bedel ödedi.
Apart from the injuries which disabled him for life, he lost his income, his freedom, and he couldn't even obtain compensation.
Hayatının sonuna kadar sakat kalmasına yol açan yaraların dışında gelirini, özgürlüğünü kaybetti ve bunları telafi edecek hiçbir şey de alamadı.
In the subsequent legal action for damages, Joe was found to have broken his terms of employment.
Joe'nun başına gelen bu olaylarda emniyetsiz bir şekilde çalışarak hem kendisini hem de diğerlerini risk altına sokmuştu.
He had placed himself and others at risk by working in an unsafe manner, despite having been given clear safety instructions which he had signed the very morning of his accident.
Üstelik de kaza sabahı emniyetle ilgili çok açık talimatlar verilmişti ve kendisi de bir kopyasını imzalamıştı.
One bad decision to talk on his mobile phone whilst working ruined his life and that of his wife and children, who will have to get by on welfare for the foreseeable future.
Bir yanlış karar, cep telefonuyla konuşmak hem kendisinin hem de eşinin ve çocuklarının geleceğini alt üst etmişti.
The medical costs of his accident ran into tens of thousands of pounds, with the mobility costs continually mounting.
Yaşadığı kazanın tedavi masrafları on binlerce pound'u aştı ve her günde artıyordu.
Had he remained a scaffolder for his entire working life, he could have earned over £1 million.
Eğer yaşamının sonuna kadar iskele kurma işinde olsaydı 1 milyon pound kazanabilirdi. Ve kazayı önleme maliyeti ne olurdu?
And the cost of preventing his accident?
Hiçbir şey.
Nothing. Joe's employer did not have a case to answer for in terms of his misconduct.
Joe'nun işvereninin bu olayda herhangi bir hatası yoktu. Bu şirket inşaat sanayinde emniyete çok önem veren şirketlerden biriydi ve personelini en yüksek standartlarda eğitirdi.
SGB was found to be one of the safest companies in the construction industry and trained their staff to the highest standards. They'd carried out a proper risk assessment for Joe's job and given him a toolbox talk, which included not using a mobile phone whilst working.
Joe'nun yaptığı işle ilgili olarak risk değerlendirmesi yapmışlar ve bir toolbox düzenlemişlerdi. Burada cep telefonu kullanılmasına da değinilmişti.
Yet they were forced to pay out a record amount in compensation.
Yine de inanılmaz miktarlara ulaşan bir tazminat ödediler.
And you want to know why.
Ve siz neden tazminat ödediklerini öğrenmek istiyorsunuz. Joe'nun kazasıyla ilgili her şey tam anlattığım gibi oldu.
Everything about Joe's accident happened exactly as I've already described. He loosened the guardrail fitting.
Korkuluk bağlantısını gevşetti, telefonuna cevap vermek için durdu, Darren acele etmesini istedi, Joe biraz kızdı,
He stopped to take a phone call. Darren tried to hurry him along. He got a bit agitated,
I want to make a decision right now.
gerildi ve korkuluğu gevşettiğini unuttu.
and he forgot that he had loosened the guardrail.
Just see if you can knock him down.
When he came crashing over the side of the scaffolding, I heard him scream.
İskeleden aşağı uçarken bağırdığını duydum. Yukarı baktım ve yaşamımda gördüğüm son şey bu oldu.
I looked up, and that was the last thing I ever saw. You see, I was killed instantly when the board Joe was holding sailed beyond the safety fence and struck me on the head.
Anında ölmüştüm. Joe'nun elinden uçan kalas kafama çarptı.
And whatever the cost of Joe's injuries, they are nothing compared to mine.
Ve Joe'nun kaybı ne olursa olsun benimkiyle kıyaslanamazdı.
I have children who will grow up without a mother, and a husband who will have to cope without me.
Annesiz büyüyecek çocuklarım var. Bensiz bu işi başarmak zorunda olan bir kocam var. Ne düşündüğünüzü biliyorum.
I know what you're thinking. I was unlucky enough to be in the wrong place at the wrong time.
Yanlış zamanda yanlış yerde bulunacak kadar şanssızdım.
A few seconds later, and the board would have hit the path.
Birkaç saniye sonra olsaydı kalas yere düşerdi.
A few seconds earlier, and I would have passed by unharmed.
Birkaç saniye önce olsaydı zarar görmeden geçer giderdim.
The truth is, the few seconds that killed me were the few seconds it took Joe to answer his phone.
Gerçekse beni öldüren birkaç saniye, Joe'nun telefonuna cevap verdiği birkaç saniyeydi.
That one unsafe action set in motion a roll of the dice that happens with every unsafe act, no matter whether it's at work, in your car, or in your home.
Bir tek emniyetsiz hareket beni öldürdü. Zar o gün önümde durdu. Nerede duracağını asla bilemezsiniz.
Where the dice lands could change your life forever. So it's best not to throw it in the first place.
En iyisi asla bu riske girmemek, emniyetsiz davranmamak.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğitimle ilgili yayınlarımız devam edecek. Belli konularda daha özel programlar yapıp sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.